Bodrum merkezde önü açık, panoramik, kale deniz manzaralı, iki bin üç yüz elli metrekare arsa paylı, özel yüzme havuzlu bir malikanenin şu anda terasında yürümekteyim. Evet, burası görmüş olduğunuz alanlar teras alanlarıdır. Hem yan tarafında hem alt tarafında ve hem de ön tarafında bahçe alanı mevcuttur. Villamızın en önemli özelliği, evet, burası gerçekten muhteşem bir manzaraya sahip. Bütün Bodrum ayaklarınızın altında olduğu gibi tüm Bodrum'u neredeyse görebiliyor. Gerçekten çok güzel bir manzara. Önü kapanmaz. Deniz ve kale deniz manzaralı. Evet. Villamız yüksek tavan özelliği var. Yerden ısıtmalı, jeneratör, su deposu. Burası giriş alanımız. V R F sistem, klima, mantolama gibi pek çok özelliği mevcut. Evet, kendine ait burası sadece giriş alanı. Ve tüm odalarından, salonundan deniz manzarasına hakim. Detaylar için lütfen ulaşınız.